Karabük'ün Eskipazar ilçesindeki Karadeniz'in Zeugması olarak bilinen Hadrianopolis Antik Kenti'ndeki kazılarda, milattan sonra dördüncü yüzyıla ait saray kalıntısı gün yüzüne çıkarıldı. İlçeye bağlı Budaklar Köyü'nde geç Kalkolitik, Roma ve erken Bizans dönemlerinde yerleşim yeri olarak kullanılan Hadrianopolis Antik Kenti'nde, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Geleceğe Miras Projesi kapsamında yürütülen kazılarda yeni buluntular gün yüzüne çıktı. Karabük Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Ersin Çelikbaş başkanlığındaki ekip, İç Kale olarak adlandırılan bölgede yaptıkları çalışmalarda literatürde yer almayan motiflere sahip dördüncü yüzyıla ait mozaikler ile bir saray kompleksinin kabul salonunu ortaya çıkardı. Kazı Başkanı Doçent Doktor Ersin Çelikbaş, iki bin yirmi beş yılı kazı çalışmalarının tamamlandığını belirterek şunları söyledi.
Günümüze ulaşmamış noksan. Fakat bu e, insan yüzünün bir dini figüre mi ait olduğu yoksa gerçek hayatta yaşamış bir kişiye mi ait olduğunu söylemek çok zor şu anda. Ama bu kabul salonu olarak adlandırdığımız terminolojik ifadesiyle triklonum, yani sarayın kabul salonunda böyle bir figürün olması gerçekten bunun bir aslında e, hem dinsel inanış açısından hem de insanların saygı duyduğu bir kesinlikle figür ol- olması gerektiğini bize gösteriyor. Özellikle bu sahneden bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki tane burada tavus kuşu e, sahnelenmiş. Antitetik duruyorlar birbirlerine karşı, karşılıklı duruyorlar. Aralarında da bir e, kap var. Bu kaptan aslında sahne tam olsaydı bu kaptan su içer bir şekilde sahnelenmiş olduğunu görecektik. Şurada görmüş olduğunuz siyah taşlar, parlak siyahlar. Bu e, obsidyenden e, kesilen taşlar, tessera diyoruz biz bunlara. Bunlar gerçekten mozaiklerde obsidyen kullanılmış olması buranın ne kadar değerli, ne kadar özel bir alan olduğunu da bize gösteriyor. Mozaikteki bu yeni e, ilk defa tespit ettiğimiz bu e, desende mesela helezonik e, semboller var. Bu aslında sonsuzluğu gösteriyor.
Taşları siz mi ördünüz? Ama şeyden çıkan taşlardan değil mi? Ersin Hoca'yı niye paylaşmıyor?
Burada bir insan figürü var.